Sok kitle atınca devam ederiz. Şu şey var ya, çentik.
Çektin mi?
Onu bir tık geçecek. Bakayım. Tamam. Teşekkür ederim. Bakayım. Evet, çentiği bir tık geçtik. Fişi alayım lütfen. Eyvallah, sağ olun. Gölgeye alalım motoru. Hesap kitap yapalım. Şimdi bu kilometrenin yüz kilometresini artçıyla, yüz kilometresini arazide yaptım. Toplamda üç yüz yirmi altı geriye kalıyor. yüz yirmi kilometre. yüz yirmi kilometresini de şöyle koyalım bakalım. sekiz nokta altmış dört litre almış. sekiz nokta altmış dört bölü üç yüz yirmi altı nokta dokuz. iki nokta altı litre yapmış çarpı yüz. iki nokta altmış dört. Gerek on dört T'de yaktığım yakıt bu. Evet, güzel. Yakıttan memnunum. Motordan da memnunum. Sorunu sıkıntısı yok. Şimdilik iyiyiz. Çok şükür.